Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan herkese merhaba. Ben Oğuz Alpersen, Dijital Dönüşüm Sorumlusuyum.
Ben Emin Cantes, Dijital Dönüşüm Uygulama Mühendisiyim.
Bu video serimizde otonom nedir? Otonomun günlük hayatımızdaki yeri nedir konularından bahsedeceğiz. Ayrıca görmüş olduğunuz bu aracı tamamen söküp bütün parçalarını anlattıktan sonra tekrar birleştirip otonom bir şekilde ilerlemesini sağlayacağız.
Ve bu sayede araç üzerindeki elektronik komponentler, kullanım yerleri, amaçları ve hangi doğrultuda kullandıklarına dair yazılım ve bilgi birikimlerimizi size aktarmış olacağız.
O zaman otonomu tanımlayarak başlayalım. Otonomun Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığı özerk. Yani kendi kendine karar verebilen, etrafını tanıyabilen ve bu verdiği kararlara göre tepki veren sistemler olarak tanımlayabiliriz. Otonomu otonom yapan şeyler ise etrafını tanıyabilmesi, etrafında tanıdığı etmenleri yorumlayabilmesi, bunlara göre kararlar verebilmesi ve bunlara göre de hareket edebilmesi veya tepki verebilmesidir. Otonom yalnızca hareket eden cihazlar değil, kamera sistemleri, fabrikalardaki sistemler, reklam sistemleri veya televizyonlarda gördüğümüz birçok sistemler olarak da tanımlayabiliriz.
Otonom araçlar yollarda hareketli cisimleri ve sabit cisimleri algılayarak kendi yollarını bulan araçlardır. Bunların üzerinde bulunan LiDAR, stereo kamera, GPU ve program sayesinde hareket algılama sistemini gerçekleştirirler.
Bütün bu hareket algılama sistemlerinin sahada, sanayide de bir kullanım şekli vardır. Bunlar da çoğunlukla AGV olarak fabrikalarda karşımıza çıkar. AGV yani Türkçesi otomatik programlanmış, yönlendirilmiş cihazlar. Bu AGV'ler sahada etraflarını tanıyarak bazen lidar, bazen kamera, bazen yalnızca basit engel sensörleriyle hiçbir nesneye çarpmadan güvenlik standartlarına uygun bir biçimde üzerlerindeki birkaç kilodan birkaç tona kadar olan ağırlığı taşırlar. Bu videomuzda otonom nedir? Otonom hayatımızda hangi yere sahiptir? Fabrikalardaki otonomun kullanımından bahsettik. Aynı zamanda sizlerle birlikte yapacağımız aracımızı tanıttık ve bunun üzerindeki hedeflerimizi gösterdik. Sonraki videolarımızda da aracımızla alakalı daha detaylı bilgiler, aynı zamanda yapay zeka ve görüntü işleme teknolojilerinden bahsediyor olacağız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.